Beni bu hale getiren adam, ben yatarken yatıyorum onun e, yüzünden, aldığım darbeler yüzünden ben yatıyorum ama Bayram Kanlık dışarıda boş geziyor. Ben sesimi e, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a kadar duyurmak istiyorum. Bu adam cezasını çekmeli. Çünkü benim hiç suç, suçum yokken bu hale getirdi. Tek sebebi nedir biliyor musunuz? O gün kapımın önünü süpürüyordum. Süpürürken şöyle baktım, komşumun kapının önü çok pis. Rüzgar gelse e, o rüzgar benim evimin önünü yine kirletecek diye onların kapısının önüne de süpürdüm. Kapılarının önünde şey var, uzun e, selvi, kara selvi deniyor, karaçam, pardon karaçam ağacı deniyor. Onun dibini topladım, tam çöpe atacaktım. E, faraş almaya girmek üzereyken Bayram Kanlık kapıdan, kapısından dışarı çıktı. Süpürdün çöpünü dedi, benim kapının önünde e, döküverdin dedi. Öyle bir şey yapmadım Bayram abi dedim. Gördüğün gibi elimde sadece süpürge var dedim. Faraş almaya gidiyorum. Müsaadenle içeri gireceğim dedim. Ben çöp bırakmadım dedim. Öyle bir şey yapmam. Temiz de titiz bir insanım dedim. Ondan sonra e, bu sorgusuz sualsiz üzerime sadece bunu dedi. Üzerime saldırdı. Peş peşe. Ondan sonra e, bizim sesimize e, sesime kızım koştu geldi. O anda zaten beni çok kuvvetli darbelerle, yumrukla vuruyordu. Ben çığlık atıyorum. Kızım da o arada e, şok içinde kaldı. Kızım bana vurmasını engel olmak istedi. Kızıma da saldırdı. Şöyle bir savurdu. Hızını alamadı, taş aldı. Yerden eğildi, taş aldı. Taşla kafama ezmek de onun amacı. E, taşı eline aldı. Bir kızıma e, bakıyor, bir bana bakıyor. Önce hangisini e, etkisiz hale getirsem. Çünkü kızım engel oluyor ona ya. Kızımı etkisiz hale getirecek, bana öl- öldürmeye kafayı koymuş zaten bu adam. Ölümcül darbelerle vurdu bana. Ben şu anda yerimden hareket edemiyorum. Yerimden kalkamıyorum.
Şikayetçi oldunuz mu?
Şikayetçi oldum. E, dava süreci başladı. Kamerayı bizi e, seyretmek için taktılar demişler. Kesinlikle yalandır. E, babama yirmi yedi ay baktım ben. Babam Alzheimer'dı. on dört Mart'ta vefat etti. O zamandır kamera orada takılı duruyor. Kapa- kameramız onların evine görmüyor. Sadece bizim kapının önüne bakar kamera. Kimsenin e, evine bakmıyor bizim kameramız. Dediğim gibi kamera taktırma sebebimiz Alzheimer babamız kapıdan dışına çıkar, kaybolur diye ondan dolayı taktırdık.
Ee, olay günü ben e, zemin kattaki odamızda oturuyordum. O sırada dışarıdan gelen annem ve komşunun seslerini duydum. Bir tartışma olduğunu anlayınca zaten koşarak e, dışarı çıktım. Ben dışarı çıkmamla adamın zaten vurmaya başlaması bir oldu. Yani vahşice, öldürücesine vuruyordu.
Engel olmak için hemen araya girmeye çalışınca beni de savurdu ve bir e, yumruk atmak istedi. Denk getiremeyince daha çok sinirlenip yere eğilip yerden bir taş aldı ve e, bir anneme bir bana doğrultup hangisini vursam diye baktı. Yani gözünde e, çok büyük şiddet vardı. Ben o sırada bağırmaya başlayınca polisi arayacağım, bak polis gelecek diye bağırmaya başlayınca e, ancak durdu ve o şekilde evine girdi.
Bu o, olay bin dokuz yüz, şey, iki bin on beşten beri darbe şeyinden beri devam ediyor. Oğlu deniz subayıdır. Orada tutuklandığından e, bu oğlumu kurtarmak için birilerine şikayet etmem lazım dedi. Beni şikayet etmiş gitmiş. Oğlu beni gördüğü yerde senin gibi ördek olmasa ben daha cezaevinde olacaktım diye tahrik ediyor devamlı. Son olayda e, evin önündeki pislik alıp gelip ben kapının önüne atıyor. Her zaman iki bin on beşten beri devamlı böyle yapıyor. Neden böyle yaptın diye sorduğumda il-, ileri gitti, oradan gelirken sen dedi ben dedi FETÖ'cü dedi ben şikayet ettim dedi. Sen olmasan dedi ben oğlum da içeride olacak dedi. O zaman kendimi kaybetmişim. Yaptım bilmiyorum. Sonra belediye başkanım dediydi. Sabret, kendine dikkat et dedi. Ben bunu beş senedir sabrettim, dikkat ettim ama sonunda kendimi kaybetmişim. Bunlar koronavirüsü oldular. Buralara maskelerle, peçeteler, tük kapıyı tükürmek, duvarların dibine oyup su bırakmak, devamlı tahrik. Arabayla gelip diyeceğini taciz, gözden, şey, kafayla taciz etmek, arabanın patates yaptırmak kapının önünde, yani manevra ettirmek, devamlı böyle hakaret ve ta-, şey ediyorlar. Daha tahrik ediyorlar. E, evlen kamera taktılar. Bu olaydan sonra evlen kamera taktılar. E, devamlı gelip misafirler kendimiz bizi izliyorlar. Ağacın dalını kesip daha inat izlemek için sonra ben oraya çuval geldim. Böyle de devam ediyor.
Allah belanızı versin. Polis arayacak buradan. Sen büyük. Şerefsiz terbiyesiz. Hey! Patronu yaptık, polis arıyorum şimdi.
Ya ben şikayet ettim sen ben FETÖ'cü ya.
Sen beni şikayet ettin biliyor musun?
Biliyorum.
Polis arıyorum.
Elimi kalkma.
Sen zaten onun bahanesini tutursun. Siz bahane arıyorsunuz. Çok tehlikeli insanlarsınız siz. He, aşağısı.
Terbiyesiz. Bak seni sana vurdurma ya, kamera baktı şimdi çok şerefsizsiniz siz ya.
Gel buraya. Hadi gel buraya, gel buraya.
Terbiyesizler. Bir kadın kısmını el kaldırmaz terbiyesiz adam.
Gel buraya.
Bir kadın el kaldırılmaz, erkek misin?
Gel buraya, polis ararım.
Terbiyesiz. Ulan ne zaman var çay? Sen kendinden bilmem neyi de mi uyduruyorsun sen o kelimeyi?